Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. BaşarıYorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde üslü ifadelerle ilgili yeni nesil testlere başlamış olacağız. Sayfayı soruyorsan da otuz beşten otuz sekizinci sayfaya kadar gelmiş olacağız. Evet, ben hazırım. Hadi sen de hazırsan hep birlikte çözümlere başlayalım. Evet, test dörtteyiz. İlk soruda aşağıda verilen kartlar dört eş bölmeye ayrılıp her bir bölmeye üslü ifadeler yazılmış. Şekil birde verilen kart verilen konumdayken şekil ikideki kartın üzerine konuluyor. Şekil biri şekil ikinin üzerine yerleştiriyoruz. Birbirine eşit olan üslü ifadelerin üst üste geldiği bölümler kırmızı. Birbirine eşit olmayan üslü ifadelerin üst üste geldiği bölümlerde sarıya boyanıyor. Buna göre bu işlemlerden sonra oluşacak görüntü hangisi olur demiş. iki üzeri altı altmış dörttür. altmış dört üzeri bir de altmış dörttür. Birbirine eş oldukları için biz bunu kırmızıya boyayacağız. Zaten kırmızıya boyanmış hepsinde. Daha sonra eksi sekizin ikinci kuvveti, çok dikkat edin. Bakın burada parantez içinde. Bu eksi altmış dört olacaktır. Artı değil. Eksi dördün üçüncü kuvveti de yine eksi altmış dört olacaktır. Çünkü burada da parantezimiz olmadığından. E bunlar da birbirine eşit. O zaman burada da bir kırmızı görmemiz gerekiyor. Yani sarı gördüklerimi hemen eliyorum. A şıkkı ve C şıkkı elendi. Hatta B şıkkı da gitti. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Ama yine de diğerlerine bakalım. Bakın üst, en dışarıdaki üst çift olduğu için, buradaki en dışarıdaki üst tek olduğu için bunlar birbirine denk değil. Ne kadar aynı sayılardan oluşmuş olsalar bile dışarıdaki üst çok fark ediyor. Birisi çift, birisi tek olduğu için sonuç birinde artı birinde eksi gelecektir. O yüzden sarı boyanması gerekir. Eksi iki üzeri altı altmış dörttür üstü çift olduğu için. sekiz üzeri iki zaten sekiz kere sekiz altmış dörttür. Onlar da birbirine eşit. Kırmızıya boyanması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. İkinci soruda aşağıda verilen A ve B marka yazıcıların özellikleri verilmiştir. Her iki yazıcı aynı anda çalışmaya başladıktan sonra A yazıcısı üç üzeri üç çarpı iki üzeri dört gram harcadığı anda B yazıcısı kaç gram toner tüketmiş olur demiş. Şimdi yazdırma hızı iki saniye. Her bir yazdırmada harcanan toner iki üzeri eksi üç gram. Şimdi topladığı, toplam harcadığı bu. O zaman toplam harcanan gramı buradaki iki saniyede harcanan grama bölersem kaç kez iki saniye geçtiğini öğrenmiş olacağım. Çünkü toplam harcamış olduğum gram iki saniyede harcamış olduğum grama bölündüğünde bu işin kaç kez gerçekleştiği öğrenilecek. Buradan da üç üzeri üç çarpı iki üzeri dört iki üzeri eksi üçe böldüğümüz zaman üstlerin çıkması gerekiyor. dörtten çıkartacağız. Eksi üçü bunlar artı üç yapacaktır. Yani dört artı üçten iki üzeri yedi yaptı. üç üzeri üç çarpı iki üzeri yedi kez iki saniye geçmiş. O zaman ben bunu iki ile çarptığım zaman üç üzeri üç çarpı iki üzeri yedi ile ikiyi çarpıyorum ki kaç saniye geçtiğini öğreneyim. üç üzeri üç çarpı iki üzeri sekiz saniye geçmiş. Şu kadar A yazıcısı toner harcayana kadar. E, aynı anda başladılar. O zaman bunun için de o kadar saniye geçti. Ve her bir yazdırmada bu üç saniyeydi bunun yazdırma hızı. O zaman ben üç üzeri üç çarpı iki üzeri sekiz saniyeyi Burada üç saniye bölüyorum. Bakalım kaç kez bu iş gerçekleştirdi. Çünkü yazdırma hızı üç saniye olduğu için, geçen süre de bu kadar olduğu için bunu yazdırma hızına bölersek kaç kez bu işin gerçekleştiğini öğreneceğiz. Bakalım kaç kez böyle üç üzeri eksi iki gram toner harcamış. Bunları birbirine böldüğümüz zaman üstleri çıkartıyorum. üç üzeri iki çarpı iki üzeri sekiz kez üç üzeri eksi iki gram harcadı diyorum. O zaman üç üzeri iki çarpı iki üzeri sekiz ile üç üzeri eksi iki gramı çarpacağım. Bunların üstleri toplanacağı için birbirini götürecekler. Birisi artı iki, birisi eksi iki olduğu için o gitti. Yani bize sadece iki üzeri sekiz gramlık bir toner tüketimi kalıyor B yazıcısı için. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda Zafer ve Ünal aralarında üslü ifadelerle ilgili etkinlik yapmak için aşağıdaki kartlara tam sayılar yazmışlar. Zafer pembe kartın üzerindeki tam sayıları taban, sarı kart üzerindeki tam sayıları üst olarak seçiyor. Ünal da sarı kartı taban, pembe kartı üst olarak seçecek. Buna göre Zafer'in oluşturabileceği en küçük üslü ifade. Şimdi Zafer tabanı buradan alıyordu. En küçük üslü ifade oluşturmak istiyor. O zaman tabanı eksi alsın. Tabanı eksi alsın. Mesela eksi iki alsın tabanı. Ve üssü de epey büyük alsın. Mesela çift almasın ama dört olmaz. Eksi beşte takla attıracağı için küçük yapabilir. O yüzden eksi iki üzeri üç yaptıralım. Bu Zafer için alabileceği en küçük değer olacak. Peki Ünal'ın en büyük değeri, Ünal tabanı buradan seçiyor. O zaman en büyükse mesela ben burada ne kullanabilirim? Mesela eksi beşi alıp üstüne çift alabilirim ama sanki o biraz risk olacak gibi. dördü alıp üstte üç almak da olabilir. dört üzeri üç yapalım biz burada. O zaman bunların toplamını istiyorum. Eksi ikinin üçüncü kuvveti bir defa eksi sekiz yapacaktır. dördün üçüncü kuvveti ise altmış dört yapacaktır. Toplamını istediği için altmış dört ile eksi sekizi topluyorum ve buradan sonucumuzu altmış dörtten sekiz çıktığında elli altı olarak C şıkkında görüyorum. Dördüncü soruda alanı yedi yüz seksen dört santimetre kare olan şekil birdeki kare şeklindeki kağıt şekil ikideki gibi kenarlarından biri uzunluğunun ikinin tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu üçün tam sayı kuvveti olan bir dikdörtgen kesilip çıkarılıyor. Buna göre şekil ikide geriye kalan mavi renkli kısmın alanı en az kaç santimetre karedir demiş bize. Şimdi alan yedi yüz seksen dört santimetre karesi, acaba bu yedi yüz seksen dört nereden gelecek? Öncelikle karenin alanını biliyorsunuz iki tane aynı sayının çarpımından meydana geliyor. Acaba yedi yüz seksen dört kimle kimin çarpımından meydana gelmiştir diye bir düşünelim. Ve sonra dört yapmak için ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Acaba yirmi sekiz olabilir mi? Aklıma geldi. yirmi sekiz denesek, çünkü yirminin karesi dört yüz yapıyor. sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı. iki kere sekiz on altı. Altta yirmi iki. iki kere sekiz on altı. Elde var bir. iki kere iki dört. Bir de elde beş yaptı. Tam da denk geldi ya. yedi yüz hocam biliyor musun? Ya, yani hafiften tahmin ettim ama e, otuzun karesi çünkü otuz kere otuz dokuz yapıyor. O biraz daha büyük kalıyor. Yani demek ki bir kenar yirmi sekiz santimmiş. Şimdi bize arkadaş dedi ya, bir kenarını ikinin tam sayı kuvveti. Diğer kenarına üçün tam sayı kuvveti olacak şekilde kesiyorsun. Şimdi yirmi sekizde ikinin kuvvetlerinden düşük ne var? Hmm, otuz iki fazla gelir. iki üzeri beş. Biz on altı keselim. Yani on altılık bir kenar kesebilirim ikinin dördüncü kuvveti olarak. ikinin beşinci kuvveti otuz iki o kadar yok zaten. E bir de üçün kuvvetlerinden yirmi yedi var. yirmi yedi olan kısmını da keselim. Mavi renkli kısmın alanı en az kaç santimetre karedir demişti. Ben yirmi yedi ile on altıyı bir çarpacağım çünkü bu kısım çıkacak. Yani yedi yüz seksen dörtten çıkartırım bulduğumu. altı kere yedi kırk iki elde var dört. iki kere altı on iki, dört de elde on altı. bir kere yedi yedi, bir kere iki iki. Topladık. altı yedi daha on üç elde var bir, iki bir daha üç, bir de elde dört. Şimdi dört yüz otuz iki santimetre kareyi çıkarttık. yedi yüz seksen dört santimetre kareydi zaten başta. Bu kadarın çıktığını varsayarsak dörtten iki çıktı. iki sekizden üç çıktı. beş yediden üç çıktı. Pardon yediden dört çıktı. üç. Doğru cevabımız üç yüz elli iki santimetre kare olacaktır. Beşinci soruda aşağıda bir akaryakıt istasyonunun yapmış olduğu kampanya verilmiş. Bir yıl içinde her defasında yüz yirmi sekiz liralık akaryakıt alan Adem Bey kazandığı toplam para puanlarının değeri iki üzeri üç lira olmuş. Buna göre Adem Bey bir yıl içinde toplam kaç liralık yakıt almıştır diyor. Şimdi her yüz yirmi sekiz liralık yakıt alışverişinde dört para puan veriyoruz. bir para puanı da iki üzeri eksi dört lira. O zaman iki üzeri eksi dört ile ben dördü çarparım. Hemen iki üzeri iki ile çarpıyorum. Çünkü dört para puan veriliyor. Biz bir para puanın iki üzeri eksi dört olduğunu bize dört para puan olacak yüz yirmi sekiz aldığımız için. Yani iki üzeri eksi iki liralık bir paramız olacak. yüz yirmi sekiz liralık alışveriş yaptığımızda. Şimdi biz iki üzeri üç lira almışız. Bu iki üzeri eksi iki ekleye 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 acaba kaç kez bu iş gerçekleşti? O zaman iki üzeri üç lirayı ben gideceğim iki üzeri eksi iki liraya böleceğim ki kaç defa iki üzeri eksi iki lira aldığımı öğreneyim. Yani bu yüz yirmi sekiz liralık yakıt alışverişi alıp da elde ettiğim bu para puanlar kaç kez gerçekleşecek onu bulayım. Bunları birbirine böldüğümüzde iki üzeri beş elde edeceğiz. Çünkü çıkarttığımız zaman eksi eksi artı olacaktır. iki üzeri beş kez biz yüz yirmi sekiz liralık yakıt almışız. E, yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi demektir. Ve bu işi tam iki üzeri beş kez gerçekleştirdik. O zaman iki üzeri yedi çarpı iki üzeri beş dediğim zaman almış olduğum yakıtı bulacağım toplamda. Ve üstleri topluyoruz. iki üzeri on iki şıklarda yok. iki üzeri dokuz olmadığı aşikar. sekiz üzeri dört gözüme çarptı. sekiz yerine iki üzeri üç yazıyorum. Onun da üstünde dört olunca üstün üstü çarptı. iki üzeri on iki. O zaman doğru cevap C şıkkı olacak. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki tahta çubukların santim cinsinden uzunlukları çözümlenmiş şekilde verilmiş. Yukarıda verilen çubuklardan iki tane kullanarak aşağıda santim cinsinden verilen uzunlukların hangisi ölçülemez? Peki. Sayıları yazalım mı? bir çarpı on üzeri bir. Yani bir. Sonra iki gelmiş. Virgülden sonraki basamakta dört. Burada bir gelmiş. on üzeri sıfır yok. on üzeri eksi bir yok. Yok mu sıfır yazacağım demektir. on üzeri eksi iki beşmiş.
Ve burada da bir, on üzeri sıfır gelmiş beş, on üzeri eksi bir gelmiş bir. Tamam. Şimdi hangisini ölçemeyiz diyor. İki tane kullanacağız. Şöyle söyleyeyim. En büyüğünü bir düşünelim. Mesela on iki virgül dört ile on beş virgül bir. on iki virgül dört ile on beş virgül biri toplayınca yirmi yedi virgül beş yapar, ölçersin. Sıkıntı yok. Mesela başka bu ne olabilir? iki otuz beş. Nasıl olabilir bu iki otuz beş? E, çıkartarak olabilir mesela. Hemen on iki virgül dört ile on virgül sıfır beşi çıkartalım. Hatta bunu sıfırla tamamlayayım, böyle yapayım. Mesela on iki virgül kırk ile on virgül sıfır beşi çıkarttığım zaman kırktan beş çıkınca otuz beş, on ikiden on çıkınca iki, iki virgül otuz beşi de ölçebiliyoruz. Pekala, başka ne olabilir? Mesela şu ikisini toplayalım. on virgül sıfır beş ile on beş virgül biri yani onu toplayınca burası on beş yapar, burası da yirmi beş yapar. yirmi beş tam yüzde on beşte ölçüyoruz ancak yirmi üç tam yüzde kırk beşi ölçmeye mümkün değilmiş. Braille rakamları ve dört işlem sembolleri aşağıda verilmiştir. Bu semboller kullanılarak üslü ifadeler oluşturuluyor. Örneğin demiş, bakın şuradaki ifademiz üç. Üstüne de şunu koymuşuz. Kaç o? Hemen bakayım. Şu iki, evet, üç üssü iki eşittir dokuz. Tamam. Buna göre yukarıda verilen eşitlikte sarı dikdörtgen içinde verilmeyen sembol hangisidir demiş. Bakalım. Önce şuradaki işlemleri bir yapalım mı? Hadi yapalım. Bunlar nelermiş? Şimdi bu arkadaş dört. Bu arkadaş da üç olduğu için dört üzeri üç. Sonra burada ne var? Hemen bakıyorum. Şu çarpma işlemiymiş. Bakın şuradaki çarpma işlemi. Daha sonra bunu bilmiyorum. Ve buraya bir soru işareti yazacağım. Ve bunun üstünde ne var, ne görüyoruz? O hangi kısım? dokuz. Bakın dokuz. Sonra buradaki işlemimiz neymiş? Bu eşittir. Burada ne görüyoruz? Hemen ona bakalım. Bu da göremedik. Heh, sekiz. sekiz üzeri bu neymiş? Onu da buradan görelim. beş. Tamam. Şimdi ben dört yerine hemen iki üzeri iki yazıyorum. Onun da üstünde üç var. Yani iki üzeri altı çarpı soru işareti üzeri dokuz eşittir. sekiz yerine hemen iki üzeri üç yazalım. Onun da üstünde beş var. Üstün üstüne çarpınca iki üzeri on beş. Şimdi bak çok mis gibi geldi. Çünkü neden? altı ile dokuzu toplayınca on beş yapıyor zaten. Demek ki taban ikiymiş. Taban iki olunca bizim buradaki sembolü görmemiz gerekiyor. O sembolde hangisi? Evet, cevabımız D şıkkında bizi bekliyormuş. sekizinci soruda şekil birde verilen dikdörtgenlerden yeterli sayıda var. Dikdörtgenin kısa kenarı üç üzeri iki milimetre. Uzunluğunda uzun kenarın uzunluğu ise kısanın üç katı. E tamam, üç üzeri ikinin üç katını alırsak üç üzeri üç yapar uzun. Tamam. BİRKAN Hoca niye uğraştırdın bizi?
Bu dikdörtgenler A B doğru parçası boyunca aralarında boşluk kalmadan şekil ikideki düzende yan yana dizilmişler. A B doğru parçası boyunca dikdörtgen otuz altı üzeri iki kez, yani otuz altıyı boş ver ya. altının karesi, onun da üstünde iki var. Yani altı üzeri dört kez uzun kenarı üzerine yerleştirildiğine göre A B doğru parçasının uzunluğu milimetre cinsinden nedir? Şimdi uzun kenarı üzerine diyor. Zaten benim burada sistemim bir uzun bir kısa. Bir uzun bir kısa. Yani ben burada görmüş olduğum üç üzeri üç ile üç üzeri iki, yani toplamda bu nedir? üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri iki dokuz, topladığım zaman ne yapıyor? otuz altı milimetre, yani altının karesi yapıyor aslında. altının karesi olan kısmı tam altı üzeri dört kez yerleştirmişim. O zaman uzunluğu bulmak istiyorsam benim bir düzenim altı üzeri iki milimetre yapıyor. Ve ben bu işi tam altı üzeri dört kez görüyorum. Burada çarpma işleminde üstler toplanacağı için altı üzeri altı milimetrelik bir A B doğru parçası olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Dokuzuncu soruda aşağıdaki haritada bir aracın A noktasından B noktasına doğru olan güzergahı verilmiş. Yeşil renk trafiğin akıcı, kırmızı renk ise trafiğin yoğun olduğunu göstermekte. A'dan B'ye varıldığında aracın yeşil ve kırmızı renkli kısımlarda bir kilometrede tükettiği motorin miktarı litre cinsinden sırasıyla iki üzeri eksi dört ve iki üzeri eksi üç olmuştur. Şimdi araç A noktasından B noktasına yüz yirmi sekiz dakikada varıp yol boyunca dakikada ortalama bir lira yakıt tükettiğine göre haritada kırmızıyla gösterilen yolun uzunluğu kaç kilometredir demiş. Güzel soru. Şimdi bir kilometrede tükettiğimiz iki üzeri eksi dört yeşilde, iki üzeri eksi üç de kırmızıda oluyor. Ve biz iki üzeri yedi kilometre gitmişiz ve iki üzeri eksi dört litre harcıyorduk bakın kilometresinde. O zaman iki üzeri yedi ile benim iki üzeri eksi dördü çarptığımda üstleri topladığımda buradan iki üzeri üç litre harcadığımı öğreniyorum. Şimdi buradan da ne kadar kilometre olduğunu bilmediğim için yüz yirmi sekiz dakikada vardığımızı söylüyor. Peki ne kadar harcamış oluruz? Hemen yüz yirmi sekiz dakika, bir dakikada bir lira olduğuna göre yüz yirmi sekiz ile biri çarpınca yüz yirmi sekiz liralık bir harcamamız var. Bunu T L olarak söylemem gerekiyor. Şimdi iki üzeri üç litre harcadık zaten ve litresi sekiz lira. O zaman iki üzeri üç ile sekizi çarpınca burada yeşil kısmı ne kadar harcadığımızı bulacağız. sekiz yerine de iki üzeri üç yazdığımı düşündüğümde iki üzeri altı, yani altmış dört lira harcamış olduk. Şimdi yüz yirmi sekiz lira yol boyuncaydı. yüz yirmi sekizden yeşil kısımda harcadığımız olan altmış dördü çıkarttığımda altmış dört T L'lik bir harcama görüyoruz. Kırmızı tarafta altmış dört T L harcadık. Şimdi altmış dört T L sekize bölününce, hani litresi sekiz liraydı ya, altmış dördü sekize böldüğümüz zaman sekiz litre harcadığımızı öğreniyoruz. Şimdi, şimdi biz burada tam sekiz litre harcamışız. Kilometrede iki üzeri eksi üç litre harcıyordu.
Şimdi sekiz litre iki üzeri üç litre anlamına geliyor. O zaman ben iki üzeri üç litreyi iki üzeri eksi üç litreye bölersem, yani kilometrede harcadığım litreye bölersem kaç kilometre gittiğimi bulmuş olacağım bu kırmızı yerde. Üstler birbirinden çıkacağı için üçten eksi üçü çıkartıyoruz. Eksiler artıya dönecek ve iki üzeri altı kilometre göreceğiz. Yani kırmızı olan bölgede tam iki üzeri altı kilometrelik bir yol giderek orada harcadığımız litreyi görmüş olduk. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet kıymetli öğrencim, testin çözümlerini tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Bu çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşırsan sevinirim. Evet, Başarıyorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerini Başarıyorum yayınlarının YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Düzenli bir şekilde soruların çözümleri gelecek ve sizlere bu soruları taktiklerle, püf noktalarıyla vermeye devam edeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.